Merhabalar, Ayşe'nin Örgü Modelleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Şöyle arkadaşlar, ipimiz Burcum Batik ip kullanacağım. altı numarada şiş numaram var. Bunu kalın şişlerle, kalın iplerle örerseniz daha da güzel oluyor. Hırka yapabilirsiniz, yelek yapabilirsiniz, çanta bile olur arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bugün size bu güzel modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ben modeli çok beğendim. Yapılışı da çok kolay ve çok şık, güzel duruyor. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek atarak başlıyorum. Siz istediğiniz şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Ben bu şekilde atacağım. Şöyle birkaç tane ilmek atalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Bu kadar ilmek bizim için yeterli arkadaşlar, göstermek için. İlk önce arkadaşlar böyle model kıvrılmaya yakın, bu modellerde kıvrılma bazen oluyor. O yüzden bir tane baştakini örmeden aldım. Hemen ikinciyi örüyorum. Bir sıra lastik olarak öreceğim. Ondan sonra ben modelimi kuracağım. Şöyle hemen lastik modelimi örüyorum. Arkaya attım. Bir sıra bir ters bir düz örerek modelimin ilk başlığını kuruyorum.
Birinci sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi ikinci sıramıza geçiyorum. Şimdi düz tarafındayız. Eğer ipimiz sol taraftaysa burası düz tarafı sayılıyor. İkinci sıramıza geçiyoruz. Yine baştakini örmeden alıyorum. Şöyle ipimiz arkada. Şimdi şuradan arkadaşlar, şu ortadan şurada bir ilmeğimiz var. Bu orta kısımdan batıyorum. İlmeğimi çıkardım. Bunu örmeden hemen şişime alıyorum. Buradan yine batıyorum. Hemen şu orta kısımdan. Orta kısımdan batıyorum. Düz olarak ilmeğimi örüyorum. Bunu getirip hemen diğer şişime geçiriyorum. Yine bu orta kısımdan gördüğünüz gibi yerimiz belli zaten. Buradan batıyorum. Şöyle ilmeğimi çıkardım. Diğerini örmeden şişime geçirdim. Tekrar buradan örüyorum. İlmeğimi çıkardım ve diğerini örmeden geçirdim. Buradan hemen batıyorum. Düz olarak ördüm. Hemen bunu diğer şişime geçiriyorum. Şu ara kısımdan bir tane ilmek üstünde olması gerekiyor arkadaşlar. Normalde şuradan değil, şöyle ilmeğin dibinden. İlmeğin dibinden batıyorum. İlmeğimi çıkardım. Hemen bunu getirip bunu örmeden aldım. İlmeğin arasından geçiyoruz. Battım. Bunu buradan geçirdim. Bu şekilde ilmeğimi aldım. Buradan geçirdim ve buna taktım. Şöyle ara kısımdan alıyoruz. İlmeğimi çıkardım ve diğerini örmeden aldım. Bu aradakini batıyoruz. Buradan aldım. Hemen diğerini şişime taktım. Bu sondakinden de mutlaka almalıyız arkadaşlar. Yoksa eksilme olur. Şöyle ara kısımdan yine battım. Hemen örüyorum. İlmeğimi çıkardım. Diğerini de aldım. Bu sondakini normalde düz olarak örüyoruz. Düz sırasındayız. Şimdi ters sıraya geçiyoruz. Yani örgümüzün tersindeyiz. Baştakini yine örmeden alıyorum. Burada iki ilmeği beraber, şöyle iki ilmeği beraber aldım. Ters örgü öreceğiz. Şöyle attım, ters örüyoruz. Burada iki ilmekleri ters olarak öreceğiz. Oldukça anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Şöyle iki ilmeği beraber örüyorum.
Artırdığımız ilmekleri burada ikisini beraber örüyoruz ki modelimiz artmasın. Şöyle iki ilmeği beraber aldım ve sondakini tek örüyorum. Tek örerek sıramı tamamladım. Şöyle gördüğünüz gibi modelimiz de oluşmaya başladı. Yine örmeden alıyorum. Modelimizin düz tarafındayız. Şöyle açayım. Şuradan batıyoruz. Şu kısımdan. Şöyle şu ara kısımdan batıyorum. Şuradan batıp düz olarak örüyorum. Tekrar örmeden diğer ilmeğimi çıkardım. Bu ara kısımdan batıyoruz. Öbürünü örmeden şişime geçiriyorum. Ara kısımdan örüyorum. Diğerini örmeden alıyorum. Buradan örüyoruz. Bunu örmeden aldım. İlmeğimi ördüm. Diğer ilmeği örmeden geçirdik. Ara kısımdan batıyoruz. Buradan geçirdim. Bunu buraya geçiriyoruz. İlmeğimi düz olarak ördüm. Diğer ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi ördüm. Diğerini örmeden aldım. Ara kısımdaki ilmeğimi örüyorum. Bunu örmeden alıyorum. Şöyle örmeden aldım. Ördüm. Bunu örmeden alıyoruz. Yine sondakini ara kısımdan ilmeğimi ördüm. Diğerini örmeden aldım. Bunu düz olarak örüyorum. Son ilmeğimiz. Sondakini düz örüyoruz. Şimdi ters yüzündeyiz örgümüzün. Bunu örmeden alıyorum. Burada iki ilmeğimiz var. İki ilmeği beraber alıyoruz. İkisini beraber ördüm. Yine ikisini beraber örüyorum. Ters örüyoruz.
Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Bir sırada birkaç tane de bundan göstermek istiyorum. Şu büyük parçamızdan şöyle yapalım. İlkini örmeden alıyorum. Hemen şu aradakine batıyorum. Aradan ilmeğimi battım. Bir tane ilmek çıkardım. Bunu hemen örmeden aldım. Şu ara kısımdan batıyorum. Yerimiz belli zaten. İlmeğimi çıkarıp ördüm. Bir tane düz örüyorum. Diğerini örmeden alıyorum. Bu şekilde örgümüz de devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.